Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün biraz hurma çekirdeklerinden tespih yapmaya çalışacağım. Onu yapmadan önce de şöyle bir şey söyleyeyim hurma çekirdeği ile alakalı. Ben genelde her Ramazan ayında böyle bir şey yapıyorum zaten. Ama bu hurma çekirdeği ile alakalı şöyle bir şey anlatmak istiyorum. Eskiden, şimdi bugün genelde erkekler çok fazla öyle büyük cüzdan taşımıyorlar. İşte küçük, sadece kredi kartlarının sığacağı, işte biraz da paranın gireceği böyle ufak tefek şeyler taşıyorlar. Eskiden böyle güzel deri cüzdanlar olurdu erkeklerde de. Onun böyle bozuk para koyma yerleri olurdu. Bir tane böyle hurma çekirdeği birçok kişide olurdu, vardı yani. Onun da sebebi bereket olsun diye koyarlardı. Şimdi bu inanış nereden geliyor, bu adet? Eskiden Peygamber Efendimiz zamanında tabi Peygamberimiz dualarının sayısını bilmek için o zamanlar böyle boncuk tespih yaygın değil, yok yani. Ne yapıyor? Bu hurma çekirdeklerine böyle tespih, hani şey de değil, ipe dizmiş bir halde de değil. Aynen böyle gördüğünüz gibi dağınık bir şekilde diyelim. otuz üç ya da doksan dokuz tane. Ettiği duaların sayısını belirlemek için bu hurma çekirdeklerini kullanıyor. Oraya gelip giden işte sahabe, o dönemin insanları da bereket olsun diye bunlardan birer tane alıyorlar. İşte evlerinde, cüzdanlarında, ne üstlerinde bulunduruyorlar. Sonuçta bir manevi değeri var, inanılıyor. Yani peygamberin kullandığı, elinin değdiği bir şey olarak. Şimdi bugün bizim hani imkanımız olsa böyle bir şey değil mi? Biz de isteriz. Dolayısıyla bu hurma çekirdekleri sürekli eksildiği için, şimdi yanlış bilgi vermeyeyim, Hazreti Hatice miydi, Hazreti Ayşe miydi? Tam emin değilim. Peygamberimizin eşi de bunlar sürekli kaybolduğu için şimdi e, peygamber namaz kılacak, dua edecek. Yani sürekli eksilmesin diye bunları ipe diziyor. Bu şekilde bir tespih kültürü bizde oluştuğu söylenir. Ne kadar doğru, ne kadar yalan şimdi onu bilmiyorum. Ondan sebep bizde böyle bir hurma çekirdeğinden tespih kültürümüzde vardır. O yüzden inşallah biz de bu Ramazan için gene buradan elimizde kalan hurma çekirdeklerinden şöyle güzel bir hurma çekirdeği tespih yapmaya çalışacağız.
Evet, hurma çekirdeğinden tespihimiz bitti. Küçük, cebe rahatça sığacak, avuç içinde kaybolacak, çok güzel görünen böyle doğal, güzel bir tespihimiz oldu. Şimdi bu tespihin size bereket getireceğini, işte kazancınızı arttıracağını, borçlarınızı ödeyeceğini, sizin için her şeyi yapacağını söylersem sizi kandırmış olurum.
Ya da sağlığınız için şöyle faydası olur, cildinize böyle yarar, bilmem ne olur falan dersem yine sizi kandırmış olurum. Ama bu tespihin görüntüsü çok güzel, dokusu çok güzel ve bizim kültürümüzde de şöyle bir yeri var dersem sizi kandırmış olmam. Böyle doğal, güzel bir ürüne sizi yönlendirmiş olurum. O yüzden size doğal taşları nasıl pazarladıklarına dikkat edin. Bir şey okuyacağım kısa, onu dinleyin. Evet, evrim ağacı nokta org'dan okuyorum. Şifalı taşların hastalıkların tedavisinde kullanımı gün geçtikçe yaygınlaşmaktadır. Her geçen gün daha fazla kişi modern bilimin sunduğu tedavi yöntemlerini farklı gerekçelerle terk ediyor ve alternatif tıbba yöneliyor. Ancak çoğu bilim insanı tarafından sözde bilim unsurları olarak görülen doğal taşlar sanıldığı gibi şifalı değildir. Dolayısıyla yalnız başlarına bir tedavi yöntemi de oluşturamazlar. Peki bu iddianın kökeni ne? Doğal taşların tedavi amacıyla kullanımı Sümerlere kadar uzanmaktadır. Antik Mısırlar'da bu taşlar sağlık ve korunma amaçlarıyla kullanılmıştır. Antik Yunanlar doğal taşları sarhoşluğu önlemekten savaşlarda korunmaya kadar birçok alanda kullanmışlardır. Ancak doğal taşların günümüzdeki kullanımları çoğunlukla Çin ve Hindistan başta olmak üzere çeşitli Asya kültürlerinden kaynak almaktadır. Her biri farklı birer tedavi vaat eden doğal taşlar çoğunlukla masaj salonlarında ve doğal taş tedavisine yönelik kurulmuş merkezlerde kullanılmaktadır. Tedavi seansları taşların belirli çakra bölgelerine yerleştirilmesiyle sağlanan enerji akışı sayesinde gerçekleşmektedir. Taşların daha yaygın kullanımı ise kolye, bileklik, küpe gibi aksesuarlar biçimindedir. İşte bizim için de tespihe dönüşüyor bunlar. Bu taşların hastalıkları tedavi edebileceğine dair hiçbir bilimsel kanıt yoktur. Çünkü taşların düzeltmeyi vaat ettiği enerji akışından kaynaklanan bir hastalığa henüz rastlanmamıştır. Doğal taşların hastalar üzerinde bazı etkilere sahip olmasının nedeninin plasebo etkisi olabileceği düşünülmektedir. Londra Üniversitesi Anomalist Psikoloji Araştırma Biriminin Başkanı Christopher French'in yürüttüğü araştırma ortaya şu sonucu çıkarmıştır. Bakın burası çok güzel. Burası çok önemli. Burayı dinleyin. seksen katılımcıdan bazılarına gerçek kuvars kristalleri verildi. Bazılarından da gerçek olduğunu düşündükleri sahte bir kuvars kristalini avuçlarında tutarak beş dakika meditasyon yapmaları istendi. Katılımcıların bazılarında meditasyondan önce meditasyon esnasında kristalden vücutlarına yayılan bir sıcaklık hissedip hissetmediklerine da, e, dikkat etmeleri söylendi. Meditasyonun sonunda sorulan sorulara sahte kristalleri tutanlarla gerçek kristalleri tutanların aynı cevapları verdikleri görüldü. Olası etkilere dikkat etmeleri önceden söylenen kişiler ise söylenmeyen kişilere kıyasla daha güçlü etkiler hissettiklerini söylediler.
Bu deneye dayanarak Christopher French ve ekibi doğal taş tedavisinin plasebo etkisinden öteye geçemediğini belirtmişlerdir. Plasebo etkisinin, yani telkine dayalı, siz bir ilaç alacak, e, almış olduğunuzu düşünerek ya da böyle size iyi gelecek bir şey yaptığınızı düşünerek o psikolojik olarak kendinizi çok daha iyi hissetmeniz demek oluyor bu plasebo etkisi. Hastalar üzerindeki olumlu etkilerini bilindiğinden bazı doktorlar birincil tedavi olmamak koşuluyla hastalara doğal taş tedavisinin uygulanabileceğini söylemektedir. Doğal taşların onlara iyi geldiğini düşünen hastaların stres düzeylerindeki azalma görülmektedir. Anlaşılacağı üzere hastaların stres düzeylerindeki olumlu seyir taşların fazileti değildir. Psikolojik bir etkiden ibarettir. Dolayısıyla tedavi garantisi veren doğal taş tedavilerinin ve aksesuarlarının birer ürün pazarlama stratejisinden ibaret olduğunu unutmamak gerekmektedir.